yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında bir tören de İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Merkezi'nde gerçekleştirildi.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Merkezi'nde program düzenlendi. Elazığ Valiliği, Elazığ Belediyesi, Elazığ İl Özel İdaresi, Fırat Üniversitesi ve Fırat Kalkınma Ajansı işbirliğiyle düzenlenen kutlama programına Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ Milletvekilleri Metin Bulut ve Sermin Balık, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Doktor Leyla Şahin Usta, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ve protokol üyeleri katıldı.
Çocuk çalışmaları alanında biz altı, on üç, on üç, on sekiz, on sekiz, otuz yaş grubunun tamamına on farklı alanda kültür, sanat, spor, eğitim, çocuk, gençlik, organik tarım, hayvancılık ve doğa bilimleri gibi on temada bine yakın temayla hizmet veriyoruz. Burası bizim girişimci kuluçka merkezi.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Elazığ İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nde eğitimlere katılan çocuklar ve protokol üyelerinin katılımıyla gençlik yürüyüşü yapıldı. Elazığ İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi bünyesindeki Gençlik Ofisi'nin açılışının da gerçekleştirildiği programda konuşan Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayarak güzel bir günde, güzel bir tesiste Gençlik Ofisi'nin açılışını gerçekleştirdiklerini söyledi.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Güzel bir günde, güzel bir tesiste e, Gençlik Ofisi'nin açılışı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben e, bu tesisi bir, bir müddet önce gezme fırsatı bulmuştum. Hakikaten e, göğsümüzü kabartan, iftihar edeceğimiz bir tesis e, kazanmışız e, Elazığ olarak. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. E, tebrik ediyorum. İnşallah güzel hizmetlere, faydalı hizmetlere e, vesile olması temennisiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Program protokol üyelerinin Elazığ Belediyesi'nin destekleriyle Teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali yarışmasında derece alan Fırat Üniversitesi öğrencileriyle birlikte atölyeleri gezmeleriyle sona erdi.